Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, DW Haber'e hoş geldiniz. Ankara'da müzisyen Onur Şener istek şarkı nedeniyle çıkan tartışmada öldürüldü. Hakim Serkan Tüzün ise yıllarca şiddet uyguladığı eşini öldürdü ve intihar etti. İki cinayetin ortak özelliği faillerin kamu görevlisi olması. Peki güvenlik soruşturmaları nasıl yapılıyor? Bu soruyla başlayacağız ama önce günün diğer konu başlıkları var sırada. CHP lideri Kılıçdaroğlu başörtüsü takmayı yasal güvence altına alacak bir kanun teklifi sunacaklarını duyurdu. Kılıçdaroğlu'nun önerisini zamansız bulanlar da var, destekleyenler de. Peki bu teklif CHP içinde nasıl karşılandı? Dezenformasyon yasası mecliste görüşmeye başlandı. Basın sendikaları meclis önünde eylemde. Sansür yasası olarak tanımladıkları yasayla vatandaşın artık haber almasının mümkün olmayacağını savunuyorlar. 15 Temmuz sonrası KHK ile ihraç edilen ancak yargının daha sonra görevlerine iade kararı verdiği yüzlerce polis memuru aylardır işlerine dönemiyor. İçişleri Bakanlığı mahkeme kararlarına uymamakla eleştiriliyor. Ankara'da işlenen iki cinayet gündeme damgasını vurdu. İlki müzisyen Onur Şener'in istek parçayı söylemediği gerekçesiyle çıkan kavgada öldürülmesi oldu. İkincisi ise eski Alperen Ocakları Başkanı olan Hakim Serkan Tüzün'ün eşi İlksen Tüzün'ü öldürüp intihar etmesi. İki cinayette faillerin kamu görevlisi olması ise ortak nokta olarak dikkat çekti. Gözler bu nedenle kamuya personel alınırken yapılan güvenlik soruşturmalarına çevrildi.
Türkiye'de kamuda çalışabilmek için yoğun bir güvenlik soruşturmasından geçmek gerekiyor. Ancak müzisyen Onur Şener'in öldürülmesinde ve eşini öldüren hakim Serkan Tüzün vakasında şüphelilerin ve cinayeti işleyenin kamu görevlisi olması güvenlik soruşturmalarını yeniden tartışmaya açtı. Serkan Tüzün'ün Alperen Ocakları geçmişine sahip olmasına karşın hakim yapılması tartışmaya neden oldu. Yargıya son dönemde AKP teşkilatlarında görev almış avukatların yanı sıra milliyetçi kökenli kişiler de Cumhur İttifakı kontenjanından sıkça alınıyor. Onur Şener cinayetinde ise Çalışma Bakanlığı'nda müfettiş olan İlker Karakaş'ın 3 ayrı sabıka kaydı olduğu belirtildi. Yargıçlar Sendikası Kurucu Başkanı Emekli Aile Hakimi Mustafa Karadağ, Adalet Bakanlığı'nda daire başkanı olan Serkan Tüzün'ün kadınları ve çocukları koruması gereken destek biriminin başı olduğuna işaret etti.
Atama başlı başına zaten yanlış bir atamadır. Ve bizim yıllardır söylediğimiz siyasi yapılardan hakim alınmaz, alınmamalıdır, olmaz sözlerini iktidar hiçbir zaman ciddiye almadı, hiçbir zaman liyakata önem vermedi ve şu an açık söyleyebiliriz. AKP döneminde alınan hakimlerin hepsi torpille alınmıştır.
Karadağ, İzmir'de yazılı sınavda 95 puan alan bir kadın avukatın mülakatta bütün soruları bilmesine rağmen elenmesi örneğini verdi.
Şimdi İrem Melis Akgün'ün sınavı kazanamadığı, hakimliğe alınmadığı bir yerde psikolojisinden şüphe edilen bir kişinin, bir örgüt genel başkanının hakimliğe alınması ne kadar doğrudur? Bu bize gösterdi. Şiddet ve benlik duygusu o kadar işlemiş ki bu insanların kanına ve bu iktidar mensuplarının kanına. Bunun çalışanları bile artık iktidar gibi düşünüyorlar. Ve bunun örneği de şarkıcı, müzisyen Onur Şener'in Çalışma Bakanlığı bürokratları tarafından öldürülmesi.
Öte yandan Serkan Tüzün'ün eşini öldürüp intihar etmesine ilişkin olaya aynı gün yayın yasağı getirilmesi tepkilere neden oldu. Üstelik yasak sadece haber yapmayı değil, eleştiride bulunmayı da kapsıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin başörtüsüyle ilgili kanun teklifi Ankara'da günün konusu oldu. CHP lideri Kılıçdaroğlu başörtüsü takma hakkını yasal güvence altına alacaklarını açıkladı. Kamuoyunda Kılıçdaroğlu'na destek verenler de oldu. Halkın öncelikle çözüm beklediği bir konu olmadığı gerekçesiyle eleştirenler de. Kulislerde konuşulanlara göre bazı CHP'li vekiller de başörtüsü konusunun yeniden gündeme getirilmesinden rahatsız.
Kadınların giyim kuşamını siyasetin tekelinden çıkartıyoruz. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. Bunu bir tartışma konusu olmaktan tümüyle çıkartacağız.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, başörtüsü takmayı yasal güvence altına alacak olan kanun teklifini sosyal medya hesabından duyurdu. Üniversitede, kamuda, sosyal hayatta başörtüsü uzun süredir fiili bir sorun olarak Türkiye kamuoyunun gündeminde değildi. Kılıçdaroğlu'nun son adımına destek çıkanlar da oldu. Ülkenin hayat pahalılığıyla mücadele ettiği bir dönemde ana muhalefetin asıl sorunların çözümü için çaba göstermesi gerektiğini belirtenler de oldu. Peki Kılıçdaroğlu bu çıkışıyla neyi hedefledi?
Kemal Bey bu yasal düzenleme ile aslında soyut olarak kalan helalleşmeyi somuta dönüştürme anlamında bir adım atmış oluyor. Kaldı ki Kemal Bey ile birlikte partinin yaşamış olduğu değişim bugüne özgü bir şey de değil. Yani 2010'dan beri parti daha özgürlükçü, daha batı tipi sosyal demokrat bir parti olma yönünde adımlar atıyor.
Siyaset bilimci Tanju Tosun bu girişimin partiye oy kazandırmasını beklemiyor. Ancak iktidarın üretebileceği negatif algının önüne geçeceğini belirtiyor.
Çünkü muhtemelen yıllardır başörtüsü engelini üreten bir CHP şeklinde bir hitapla seçmenin karşısına geçme iktidarın kampanya amaçlarından bir tanesiydi. Yani bu kimlikle CHP'yi özdeşleştirmek, özellikle muhafazakar kitle nezdinde itibarsızlaştırmak.
DW Haber'in elde ettiği kulis bilgilerine göre bazı partililer başörtüsü meselesinin yeniden gündeme getirilmesinden rahatsız. İsmini vermek istemeyen bazı milletvekilleri CHP'nin 2008 yılında başörtüsüne serbestlik getiren kanunun bazı maddelerinin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğunu hatırlatıyor. Bu başvuruda Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra şu an parti meclisi üyesi olan Hakkı Suha Okay'ın da imzası bulunuyordu. Siyaset gelişen koşullara göre değerlendirilir. O gün başvuruda bulunulmuştur. Onun ötesinde diyecek bir şey yok. Ayrıca Kemal Bey'in 2010'da türban sorununu biz çözeceğiz sözünü hatırlatırım. Okay, bu konu parti meclisinde değerlendirildi mi sorusunu ise parti meclisinde alınması gereken bir karar değil sözleriyle yanıtladı. 14 yıl önceki Anayasa Mahkemesi başvurusuna imza atan eski grup başkan vekillerinden Kemal Anadol'sa imzamın arkasındayım dedi. Siyasal konjonktür gereği konunun ayrıntılarına girmek istemiyorum. Ancak 3 grup başkan vekilinden biri olarak o günkü genel sekreter Önder Sav ve o günkü vekillerin de altında imzası bulunan başvurunun güçlü bir şekilde arkasındayım. Konuyu DW Haber'e değerlendiren Önder Sav'sa laikliğe vurgu yaptı ve başörtüsü tartışmasının zamansız ve gereksiz biçimde dile getirildiğini savundu.
Cumhur İttifakı'nın dezenformasyonla mücadele, muhalefetin ise sansür yasası olarak tanımladığı kanun teklifinin görüşmeleri olaylı başladı. Basın meslek örgütleri meclis önünde eylem yaparken CHP'li vekiller mecliste sansür yasasına hayır pankartları açtı. Görüşülen yasa sosyal medyaya yönelik düzenlemeler kapsıyor. Basın örgütleri son yıllarda haberlere gelen yayın yasaklarına dikkat çekerek bu yasayla da istenmeyen haberleri yapanlar kadar paylaşımların da cezalayacaklarına dikkat çekiyor.
Gazeteciler genel kurulda görüşülmeye başlanan dezenformasyon yasasına mecliste yaptıkları basın açıklamasıyla tepki gösterdi. 10 meslek örgütünün imzası bulunan açıklamayı Parlamento Muhabirleri Derneği Başkanı Kemal Aktaş okudu.
Yaklaşan seçimler öncesinde devlet kurumlarının halkın tüm haberleşme kaynaklarını bir ahtapot gibi sararak isterse sıkıştırıp boğacağı, isterse gevşetebileceği bir yasal düzenlemeye hayır diyoruz.
Gazetecilerin açıklamasına muhalefet milletvekilleri de destek verdi. Siyah maskeler ve sansür yasasına hayır yazılı dövizlerle yasa protesto edildi. AKP ve MHP'nin ortak hazırladığı kanun teklifi birçok açıdan tartışmalı. Tasarıya göre halk arasında endişe, korku veya panik yaratan haberler yaymak 3 yıla kadar hapisle cezalandırılacak.
İstenmeyen haberi yapanın yanı sıra yayan da ceza alacak bu düzenlemeyle. Yasa teklifi ifade özgürlüğünün önünde tarihimizin en büyük engeli olarak dikilecek 29. madde ile halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak gibi bir yeni suç tanımı oluşacak. Muğlak ve ucu açık ifadelerle hangi savcının hangi yanlış bilgiyi yayanlarla ilgili harekete geçeceği bilinemeyecek. Sosyal medyada eleştirel paylaşımlar dezenformasyon olarak suçlanabilecek.
Basın İlan Kurumu'nun görevinin yeniden tanımlanması ve kuruma yayın durdurma gibi geniş yetkiler tanınması da tepkilerin odağında.
Basın İlan Kurumu ceza kurumu haline dönüşüyor arkadaşlar. Basın İlan Kurumu gazetelere ve internet haber sitelerine hem para hem ceza veren bir kurum olarak büyük yetkilerle donatılacak. Basın İlan Kurumu tıpkı televizyon ve radyolar üzerinde kılıcını sallayan RTÜK gibi yazılı ve dijital medyanın eli silahlı polisi haline gelecek maalesef.
Adeta bir oldu bittiye getiriliyor.
Gazeteci örgütleri iktidarın dezenformasyonla mücadele olarak tanımladığı, muhalefetin ise sansür yasası dediği teklifin anayasaya aykırı olduğunu savunuyor. Genel kurul görüşmeleri öncesinde muhalefet milletvekilleri oturdukları sıralardan pankartlar kaldırarak tepkilerini gösterdi.
15 Temmuz darbe girişiminden sonra kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilenlerin görevlerine iade edilebilmelerine yönelik mücadeleleri sürüyor. Bugüne kadar OHAL Komisyonu ya da mahkemeler çok sayıda memurun görevlerine iadesine karar verdi. Ancak özellikle İçişleri Bakanlığı bu kararları uygulamıyor. Yüzlerce polis aylardır işbaşı yapmayı bekliyor.
15 Temmuz'dan sonra görevlerinden ihraç edilen 35 binden fazla polis memurundan bazılarının OHAL Komisyonu ve İdare Mahkemesi kararlarıyla ihraçları iptal edilmiş ve görevlerine iade edilmelerine karar verilmişti. Ancak İçişleri Bakanlığı yargı kararlarına rağmen 300 civarında emniyet mensubunu aylardır işlerine iade etmiyor. O polis memurlarından Kani Enön, geçimini sağlamak için çalıştığı şantiyede yaşanan iş kazasında geçen hafta hayatını kaybetmişti. Yaklaşık 4 aydır göreve başlatılmayı bekleyen Enön'ün ölümü göreve iadelerle ilgili tartışmaları yeniden gündeme getirdi. Anayasa ve yasalar bu konuda açık. Yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorunda. Ayrıca mahkeme kararlarının tebliğinden sonra 30 gün içerisinde uygulanması gerekiyor.
Anayasanın 138. maddesinin son fıkrasına ve İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun 28. maddesinin 1. fıkrasına açıkça aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti İdaresi'nin maalesef kötü bir alışkanlığı vardır. Öteden beri vardır. Bu bugünün sorunu değildir mahkeme kararlarının uygulanmaması. Ama bu son zamanlarda özellikle İçişleri Bakanlığı, öteki bakanlıklarda da benzer uygulamalar oluyor. Ya iptal kararı hiç uygulanmıyor veya gereğine aykırı bir biçimde uygulanıyor.
Polis memuru Kani Enön'ün avukatı da İçişleri Bakanlığı'nın keyfi davrandığına dikkat çekti. Üniformasını bir kez daha giymenin, çevresine karşı vatan haini olmadığını gösterebilmenin hayalini kurmaktayken, devletin yargı kararını uygulamak noktasındaki keyfiliğinden ötürü bu hayalini gerçekleştiremeden hayata veda etmiştir. Çok sayıda polis memuru ise kağıt üzerinde mesleklerine iade edilseler dahi aktif bir göreve atanmıyor, Emniyet Genel Müdürlüğü Araştırma Merkezi'nde herhangi bir iş yapmadan mesai dolduruyor. 2016'daki darbe girişimi sonrasında ilan edilen olağanüstü hal kapsamında 127 bin devlet memuru görevlerinden ihraç edildi. O hal sonrası dönemde de bakanlıklara verilen yetkiler dahilinde binlerce ihraç gerçekleşti. Toplam sayı 200 bine yaklaştı.
KHK ile ihraç edilen ve iade kararına rağmen görevlerine dönemeyen polislere ilişkin haberimizin detaylarını internet sayfamızdan okuyabilirsiniz. Ve DW Haber'i burada noktalıyoruz. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle yarın yeniden sizlerleyiz. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.